Gençler merhaba. Bugün bir noktayla bir çemberin birbirlerine göre konumlarını inceleyeceğiz. Yani bir nokta bir çemberin üzerinde yer alabilir, iç bölgesinde yer alabilir, dış bölgesinde yer alabilir. İşte bu durumları konuşacağız ve işte olası durumlara göre de karşılaşabileceğimizi düşündüğümüz soru tipleriyle ilgili örnek sorular çözeceğiz. Şimdi olası ihtimalleri biz canlandıralım ve işte her bir ihtimal için de karşımıza ne gibi sorular oluşturulabilir onları bir konuşalım. Şimdi başlangıçta herhangi bir nokta bir çemberin üzerinde yer alabilir. Şurası çemberin merkezi olsun. Bir A noktasından bahsediyorum. Şimdi bu A noktası çemberin üzerinde yer alabilir. Peki üzerinde yer aldığı zaman nasıl bir genelleme yapabiliriz? Bakın başlangıç hamlelerimiz hep aynı olacak çember sorularında. Önceliğimiz çemberin merkezinin koordinatlarını belirleyeceğiz ve çemberin yarıçap uzunluğunu da belirleyeceğiz. Bir çemberle bir noktayı karşılaştırırken de merkezle soruda bahsedilen noktayı birleştireceğiz ve aradaki uzunluğu hesaplayacağız. O uzunluğun yarıçaptan büyük ya da küçük olması durumuna göre de nokta çemberin üzerinde mi, dış bölgesinde mi, iç bölgesinde mi onu anlamaya çalışacağız. Bakın eğer ki noktamız çemberin üzerindeyse O ile A'yı birleştirdiğim zaman yarıçap uzunluğuna eşit uzunlukta bir doğru parçası elde etmiş olurum. Dolayısıyla nokta çemberin üzerinde ise o iki nokta arasındaki uzaklık, yani O ve A noktaları arasındaki uzaklık yarıçap uzunluğuna eşit olacak deriz. Eğer ki noktamız çemberimizin dış bölgesinde ise şöyle diyelim, şöyle bir çemberimiz olsun, dışında bir P noktası olsun. Çemberin merkezinin koordinatlarını belirleyeceğiz. Yapacağımız hamle belli bakın. Hemen bu noktayla çemberin merkezini birleştireceğiz. Çemberin merkezine O noktası diyelim. Birleştirdiğimizi düşünelim. Şu noktaya da A noktası dediğimizi düşünelim. Bakın dikkat ettiyseniz eğer ki nokta çemberin dış bölgesinde ise bu noktayla merkez arasındaki uzaklık yarıçap uzunluğundan daha büyük oluyor. Çünkü A ve O noktaları arasındaki uzaklık zaten R'yi veriyordu. Görselden de anlayacağınız üzere P ve O noktaları arasındaki uzaklık yarıçap uzunluğumuzdan daha büyüktür. O halde bir nokta bir çemberin dış bölgesinde ise o noktayla çemberin merkezinin arasındaki uzaklık yarıçaptan daha büyük bir değer alıyormuş. Son bir ihtimal daha var. Bir nokta bir çemberin iç bölgesinde de yer alabilir. İşte şurada bir yer olsun. Şurası çemberimizin merkezi olsun. Bu noktamıza da T noktası diyelim. Bakın dikkat ederseniz bu sefer bu iki noktayı birleştirdiğim zaman elde ettiğim uzunluk çemberin yarıçap uzunluğundan daha küçük. Çünkü şunu şöyle uzattığımı düşünün. İşte şuraya da M noktası dediğimi düşünün. OM yarıçap kadar. OT'nin OM'den daha küçük olduğu açık. Dolayısıyla bir nokta çemberin iç bölgesinde yer alıyorsa o noktayla merkezi birleştirdiğimde elde ettiğim uzunluk yarıçaptan küçük olacak deriz. Üçünde de soruya yaklaşım şeklimiz aynı. Öncelikle çemberin merkezinin koordinatlarını belirleyeceğiz. Yarıçap uzunluğunu belirleyeceğiz. Soruda bahsedilen noktayla çemberin merkezini birleştireceğiz. Sonrası kolay.
Şimdi bize bu işte üçlü için ne türde sorular oluşturulabilir? Örneğin üzerindeki bir noktayla ilgili şu soru karşımıza çıkabilir. Üzerindeki bu noktadan bu çembere çizilen teğetin denklemi sorulabilir. Teğetin üzerindeki o noktadan bu çembere çizilen teğetin denklemi sorulabilir. Dışındaki bir noktayla ilgili olarak şu sorulabilir. Bu noktanın çembere olan en kısa uzaklığı kaç birim ya da en uzak mesafe kaç birimdir şeklinde bir soruyla karşılaşabiliriz. Şimdi bu noktayla çember arasındaki mesafe en az kaç birimdir? Bunu düşünürken de yine bu canlandırmayı yapacağız. Noktayla merkezi birleştireceğiz. Bakın aradaki mesafe en az PA kadar olacaktır. En fazla ise bunu da uzattığımızı düşüneceğiz. Burası da R birim olacaktır. Şuraya da K noktası diyelim. P ile K'nin arasındaki uzunluk bu noktayla çember arasındaki en uzak mesafeyi vermiş olacaktır. Dikkat ediyorsanız çıkış noktamız hep merkezde o soruda bahsedilen noktayı birleştirmek. Sonra yine dışındaki nokta ile ilgili şöyle bir şeyle de karşılaşabiliriz. Dışındaki bir noktadan bu çembere çizilen teğetin, şöyle diyelim, teğetliğin oluştuğu noktaya da T diyelim. Bu teğet parçasının uzunluğu sorulabilir. Tabii ki hani o iki tane yerden benzer şekilde şuradan da bir teğet çizilebilir. Buraya da S noktası dediğimizi düşünelim. İşte bu PT uzunluğu, yani teğet parçasının uzunluğu sorulabilir. Normal çember sorularında olduğu gibi çemberin analitiğinde de böyle teğetlik kavramından bahsedildiği zaman hemen merkezle teğetliğin oluştuğu o noktanın değme noktasını birleştirirsin. Bakın şurada bir PTO dik üçgen elde edilmiş oldu. OT arası yarıçap uzunluğuna eşit. P ile O arasındaki uzunluk zaten iki nokta arasındaki uzaklık formülüyle çok rahat bir şekilde bulunur. Burada küçük bir Pisagor'la PT uzunluğunu rahatça bulabiliriz. Eğer ki bir nokta çemberin iç bölgesinde ise bize sorulabilecek en güzel sorulardan biri şudur. İşte o içte yer alan o noktadan geçen en kısa kirişin uzunluğu kaç birimdir diye sorulabilir. Orada da şöyle bir genelleme yapabiliriz. T noktasından geçecekse ve uzunluğu en kısa olan kirişi arıyorsak O ile T'yi birleştirdiğimiz zaman bu aradaki açının dik olması gerekir deyip yine temel çember hamleleriyle, yani merkezle çemberin üzerindeki noktaları birleştirip burada oluşan üçgende, küçük dik üçgenlerde Pisagor bağıntısı yaparak sonuca gidebiliriz. En kısa kiriş olma özelliğini bir kere daha vurgulayayım. T noktasından geçen en kısa kirişin peşindeysek O ile T'yi birleştirdiğim zaman bu kirişle bu birbirini dik kesiyor olmalı. Şimdi işte bu genel olarak konuştuğumuz bu ifadelerle ilgili soru çözümlerine başlayacağız.
Evet, şimdi örnek soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzda verilen noktanın bu çemberin üzerinde olduğundan bahsedilmiş. Tabii ki üzerinde kelimesi rastgele kullanılan bir kelime değil. Bu nokta bu çemberin üzerinde ise noktanın koordinatları çemberin denklemini sağlar. Yani çember denkleminde x yerine 1, y yerine 7 yazdığım zaman ki yazalım, x yerine 1, y yerine 7 yazdığımı düşünüyorum. İlk önceliğim o denklemde verilmeyen m'yi bulmak. 50, 54, 12. M'nin eksi 12'ye eşit olduğunu buldum. M'yi denklemde yerine yazayım. Bir çemberin denklemi nasıl bir denklemmiş onu bir görelim. Eksi 6y eksi 12 eşittir 0'mış. Artık elimde çemberin denklemi var. Canım isterse eksi d bölü 2 eksi e bölü 2 ve yarıçap formülünü kullanırım. Canım isterse tam kareye benzetirim ki tam kareye benzeterek ilerleyeyim. X kare artı 4x'e x artı 2'nin parantez karesi eksi 4 şeklinde yazdım. Y kare eksi 6y'yi y eksi 3'ün parantez karesi eksi 9 şeklinde yazdım. Bir de sorudaki eksi 12'yi ekledim. Artık denklemin x artı 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eksi 13 eksi 12 25, onu da karşıya yolladım. Ve 25'te 5'in karesi şeklinde ifade ettim. Ve anladım ki aslında merkezimin koordinatları eksi 2'ye 3 ve yarıçapım 5 birimmiş. Sonra da yarıçap uzunluğu sorulmuş. Yarıçap uzunluğu 5 birimmiş. Bakın öncelikle nokta bunun üzerinde olduğu için denklemde yerine yazdım. Denklemdeki bilinmeyeni buldum. Sonra çemberin denklemini düzenledim. Dediğim gibi ben tam kareye benzeterek yaptım. Siz isterseniz formüllerden faydalanın. Ben de şimdi çözerken aklıma gelirse bir tam kareye benzeteyim, bir formülden faydalanayım. Sürekli olarak bilgileri tekrarlamış olalım. İkinci sorumuz güzel bir soru. Bir çembere çizilen teğetten bahsediliyor. İşte o çembere üzerindeki 2,3 noktası. Bakın gene orada kilit kelime kullanılmış. Madem üzerinde öncelikle bu noktanın koordinatları denklemi sağlar deyip yerine yazıp m'yi bularak başlayalım. Hatta o sorunun çözümünde o teğetin denklemine giderken iki farklı yoldan bahsedeyim. İkisini de ben size göstereyim. Şurayı bir temizleyelim. Kendimize yer açalım. Şimdi ilk aşamada oradaki denklemdeki verilmeyen m sayısını bulmaya bir çalışalım. İşte x yerine 2, y yerine 3 yazdığımı düşünüyorum. 4 artı 9 artı 2 yazmıştım, 3 yazmıştım. Artı m eşittir 0 oldu. 13, 17, 5. Buradan m'yi eksi 5 olarak buldum. Bulduğum değeri çember denkleminde yerine yazayım. Denklemi bir düzenleyelim. Eksi 4y eksi 5 eşittir 0 oldu. Şimdi merkezinin koordinatlarına ve yarıçapına gitmek için ben yine tam kareye benzeterek ilerleyeceğim. X artı 1'in karesi eksi 1 artı y eksi 2'nin karesi eksi 4. Bir de buradaki eksi 5'imiz varmış. Yani elimizdeki çemberin denklemi aslında x artı 1'in karesi y eksi 2'nin karesi eşittir 10'muş. Ya da kök 10'un karesi şeklinde yazabilirdim. Anladığım şey şu oldu. Merkezin koordinatları eksi 1'e 2 ve yarıçap uzunluğum kök 10. Peki bizden istenilen şey ne? İşte bu çemberi üzerindeki o noktadan çizilen Teğet doğrusunun denklemiydi. Şöyle bir sembolik şekil çizelim. Nasıl olsa biz merkezin koordinatlarını belirledik. Merkezin koordinatları eksi 1'e 2 noktasıymış. Onu da şöyle yanına yazayım. Merkez eksi 1'e 2'ymiş. Bunun üzerinde bakın sembolik olarak şöyle bir yere dedim ki P noktası olsun. Hani bu eksi 1, P2 bunun sağında. Bunu sembolik olarak gösteriyorum. P noktasının koordinatları da 2'ye 3'müş. Şimdi bu noktadan bu çembere çizilen teğetin peşindeyim. Yani aslında şu doğrunun denkleminin peşindeyim. Bakın önce normal analitik geometri, doğrunun analitiği bilgilerimizle çözelim. Bu çok öğretici ve güzel bir sorudur. Tabii ki de teğetlik kavramını duyduğum anda yapmam gereken ilk hamle merkezle teğetliğin oluştuğu noktayı birleştirmek. Teğetliğin oluştuğu yani teğetin değdiği nokta olan P ile M'yi birleştirdiğimde tabii ki aradaki açı dik olacaktır. Daha önce de söylemiştim. Analitik sorularında o diklik rastgele oluşturulan ya da rastgele verilen bir bilgi değildir. Buradaki açının dik olması aslında iki tane gördüğümüz şu doğrunun birbirleriyle dik kesiştiğini bize söylemiş oluyor. Dik kesişen doğruların eğimlerinin çarpımı eksi 1'di. O bilgiden faydalanacağım. Öncelikle şöyle uzatalım. P ve M noktalarından geçen doğrunun eğimini bulayım. P ve M'den geçen doğrunun eğimi. İki tane noktasını bildiğim için y'ler farkı bölü x'ler farkı şeklinde ilerleyebilirim. 3 eksi 2 bölü 2 eksi eksi 1'den aslında P ve M noktalarından geçen, onu da şöyle uzatayım. Şu doğrunun farklı bir işte normalin aslında eğimi 1 bölü 3'müş. Benim aradığım asıl şey D noktasıydı. D doğrusuyla PM'den geçen doğru dik kesiştikleri için eğimlerinin çarpımı eksi 1'e eşit olacaktı. PM'nin eğimi 1 bölü 3 olduğuna göre D doğrusunun eğimi yani teğet olan doğrunun eğiminin eksi 3 olduğunu buldum. Şimdi o teğet hakkında ne biliyorum? Eğimi biliyorum. Denklem yazabilmek için herhangi bir noktasını biliyor olsam denklemine ulaşabilirim. Bu doğrunun geçtiği bir nokta P noktası. Onu da biliyorum. Zaten teğetliğin oluştuğu noktaydı. Artık soru şuna dönmüş oldu bizim için. 2,3 noktasından geçen ve eğimi eksi 3 olan doğrunun denklemini yazmanın peşindeyim. İşte o denklemi yazmanın bir sürü yolu var. Sizin alıştığınız şekilde yazayım. İşte y eksi y1 m çarpı x eksi x1 dedim. Buradan 6 artı 9 şeklinde denkleme ulaştım. İşte teğetin denklemine ulaşmayı başardım. Bu çözüm çok daha güzel bir çözümdür. Çünkü içerisinde işte dik kesişen doğruların eğimlerinin çarpımının eksi 1 olduğu bilgisinden faydalandım. Eğimi ve noktası bilinen doğrunun denklemini yazdım. Sonuca gitmiş oldum.
Evet, şimdi bu tarz sorularda kullanabileceğimiz ikinci bir yol daha var. Ama bu ezbere bir yol. Ben bunu zaman zaman söylüyorum. Ezberi sevmiyoruz. Siz yine bu şekilde çözün gençler ama bunu da bir karşılaştırmak için, işte sonuçları kontrol edebilmek için kullanabileceğinizi aklınızda tutabilirseniz bir kısa yol gibi düşünebilirsiniz. İşte bu çemberin tabii merkezi eksi 1'miş, şurası artı 1 olacak. X artı 1'in karesi y eksi 2'nin karesi eşittir 10. Denklemini yazdım. Hani 2'ye 3 noktası var ya. Şimdi şu çember denklemindeki tam kareleri şöyle yan yana gelecek şekilde birbirleriyle çarpımı biçiminde ifade edelim. Yani şunu demeye çalışıyorum. X artı 1'in karesi x artı 1 çarpı x artı 1. Y eksi 2'nin karesini bu şekilde yazdım. Daha sonra şu üzerindeki bu noktanın, bakın üzerinde olması şartıyla bu bahsettiğim şey geçerli. Apsisi olan 2 ve ordinatı olan 3'ü apsis değerini şuradaki x'lerden sadece birinin yerine, ordinat olan 3'ü de buradaki y'lerden sadece birinin yerine yazalım. Şimdi apsis değeri olan 2'yi buradaki x'lerden sadece birinin yerine yazdım. Ordinat olan 3'ü de bunlardan birinin yerine yazdım. Şimdi şu ifadeyi düzenlediğim zaman buna ulaşmış olmam gerekiyor. Bir kontrol edelim. 3x artı 3 buradan 1 geldi. Y'miz var, eksi 2'miz var, 10 var. Yani 3x artı y artı 1, bunu karşıya yolladım, 9 oldu. Y'yi yalnız bırakarak yazalım. Evet, bakın buradaki bulduğumuz cevapla tuttu. Ama tekrar söylüyorum, ezberdir. Hiç de sevdiğim bir şey değildir. Çok sıkışırsanız anlık hani buradaki geçişleri yapamadınız, aklınızın bir kenarında bulunsun diye bunu anlattım. İşte açarsınız x artı 1, x artı 1, y eksi 2, y eksi 2, 2'yi ve 3'ü, 2'yi götür bir tane x'in yerine yaz, 3'ü götür bir tane y'nin yerine yaz, sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Üçüncü sorumuz. Üçüncü soruda bu sefer A noktasının çemberin dış bölgesinde yer aldığından bahsedilmiş. Hatırlayalım, herhangi bir nokta bir çemberin dış bölgesinde yer alıyorsa, işte A noktası çemberin dışında şöyle bir nokta olsun, 1'e 2 noktası. Çemberin merkezini belirledim. Çıkış noktamız hep aynı, bakın şunu hiç unutmayın. İster içinde, dışında, üzerinde o çemberin merkezini belirleyeceğiz. Ve soruda adı geçen noktayla bu çemberin merkezi arasındaki noktayı birleştireceğiz. Aradaki uzunluklardan yola çıkacağız. Bu bunun dış bölgesinde yer aldığına göre şöyle bir yorum yapabiliyorduk. Demek ki A ve O noktaları arasındaki uzaklık çemberin yarıçap uzunluğundan daha büyüktür. AO uzunluğu R'den büyük olmalı. Tabii ki şu çember denklemini birazcık düzenlememiz gerekecek. Yarıçapı işte M cinsinden ifade edebiliriz. Formülünden de faydalanabiliriz. Merkezin koordinatlarını bulurken de yine formülden faydalanabiliriz. Formülü hatırlayalım diye formül üzerinden gideyim. Şimdi merkez dediğimiz O noktasının koordinatları eksi d bölü 2'ye eksi e bölü 2 diye bulunuyordu. Yani apsisi eksi 3, ordinatı 1'miş. O noktasının koordinatlarını belirledik. Eksi 3'e 1'miş. Yarıçapı ifade edelim. Yarıçap 1 bölü 2 çarpı karekök içerisinde D kare artı E kare eksi 4F idi. Yani 6'nın karesi olan 36 artı eksi 2'nin karesi olan 4 eksi 4F yani 4M'ymiş. Bunu birazcık düzenleyelim. 1 bölü 2 çarpı karekök içerisinde 40 eksi 4M'ymiş. Hatta işimizi kolaylaştırayım. İçeriği 4 parantezine aldım. Çarpım durumundaki 4'ü dışarıya 2 olarak attım. 1 bölü 2 ile oradan gelen 2 birbirini sadeleştirdi. Yani yarıçap uzunluğumuz karekök içerisinde 10 eksi m'ye eşitmiş. Peki yarıçapı belirledik. Yarıçapımız kök içerisinde 10 eksi m'ymiş. A ile O noktaları arasındaki uzaklık. Zaten A'nın koordinatlarını soru vermişti. O'nun koordinatlarına da biz ulaştık. Dikkatinizi çekmiştir bakın bu çemberin analitiği sorularını da bundan sonraki sorularda da çok sık kullanacağız. İki nokta arasındaki uzaklık o temel bilgiden çok sık faydalanıyoruz. 1 eksi eksi 3'ün karesi oradan 4'ün karesi geldi. 2 eksi 1'den 1'in karesi geldi. Yani kök 17'ye eşit olduğunu gördüm. Tabii ki bunun bundan büyük olabilmesi için içteki ifadelerde aynı eşitsizliğin sağlanması gerekir. Buradan anladım ki m eksi 7'den büyük olmalıymış. Dördüncü soruda bu sefer P noktasıyla denklemi verilen çemberin arasındaki en kısa mesafe ve en uzak mesafe sorulmuş. Oradan anlıyoruz ki kontrol de edebiliriz aslında. Bu nokta bu çemberin dış bölgesinde yer alıyormuş. Dış bölgesinde yer aldığı için işte arada oluşan en kısa mesafe ve en uzak mesafe sorulmuş. Ama tereddütünüz varsa bu nokta bu çemberin içinde mi, üzerinde mi, dışında mı? Hemen bu noktayla merkez arasındaki uzaklığı hesaplayın. Yarıçapı kontrol edin. İşte o aradaki uzaklık yarıçaptan daha büyük bir değere sahip olacağı için nokta çemberin dışındadır diyebiliriz. Şöyle canlandıralım. Hemen sembolik bir çizim yaptık. Merkezinin koordinatlarının 6'ya 4 olduğu belli. 6'ya 4. Bu sefer çember denklemini düzenli bir şekilde verdim. Yani her defasında size böyle sınav anında da böyle uzun uzun ifade etmezler. Biraz iyimser yaklaşalım. Böyle hazır bir şekilde verildiğini düşündük. İşte bir P noktası vardı. P noktasının koordinatları da eksi 2'ye eksi 2 idi. İşte bizden istenilen şey bu noktayla çember arasındaki en kısa ve en uzak mesafe. Tabii ki neyi sorarsa sorsun bakın. Bir nokta var. Merkezimiz burada. Hemen öncelikle şu uzunluğu belirlemeliyim. P ve M noktaları arasındaki yani iki nokta arasındaki uzaklık formülünden faydalanacağım. Eksi 2 eksi 6'nın karesinden 8'in karesi. Eksi 2 eksi 4'ün karesinden 6'nın karesi. Yani PM uzunluğunun aslında 10 birim olduğunu gördüm. Peki denkleme baktım, eşittir R kareydi. Çemberin yarıçap uzunluğunun da 1 birim olduğunu gördüm. Şuraya da K noktası diyelim. Demek ki K ile M arasındaki mesafe 1 birimmiş. P ile M arasındaki mesafe 10 birimse doğal olarak P ile K arasındaki mesafe 9 birim olacaktır. Ve bu noktayla çember arasındaki mesafe en az 9 birim olacaktır diyebiliriz. En çoğu belirlerken de işte bunu uzatıp şu K ve diğer taraftaki noktaya da L diyelim. KL çapının diğer ucuna olan mesafesine bakarız. En uzak mesafe ise 9, 10 ve 11'dir. En az 9 birim, en fazla 11 birim uzaklıktadır diyebiliriz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu sefer de bu çembere P noktasından çizilen teğet parçasının uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Yalancı çemberimizi şöyle bir sembolik olarak çizdik. Bakın merkezin koordinatları 3'e 7. Fark ediyorsanız her soruda soruya başlangıç şeklim aynı. Bir çember çiziyorum. Sembolik olarak bir çember çiziyorum. Merkezi belirliyorum. Yarıçap uzunluğunu da belirledim. Şuraya diyelim ki yarıçap uzunluğu da 9. Çünkü eşittir r kareydi. Sonra soruda bahsedilen P noktası da işte bu noktadan çizilen teğetin uzunluğu. Anladım ki bu nokta aslında çemberin dışında. Ama bunu P ile O arasındaki uzaklığı kontrol ederek, yani PO arasındaki uzaklığın yarıçaptan daha büyük olduğunu kontrol ederek de anlayabiliriz. İşte diyelim ki şöyle bir yerde P noktası olsun. P noktasının koordinatları eksi 9'a eksi 2 olsun. Şimdi bu noktadan bu çembere çizilen teğet parçasının işte şundan bahsediyor. Şuraya da T noktası dediğimi düşünün. Tabi buradan aşağıya doğru da çizebilirim. Ama ister PT ister şu noktaya K dediğimi düşünün, çizseydim PK. Zaten o teğet parçalarının uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Fark etmez, ben yukarıya doğru çizdiğimi hayal ettim. İşte bana PT doğru parçasının uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Ki bu çok popüler bir sorudur. Çok da karşınıza çıkar. Şimdi yapacağımız temel bir hamle vardır. Tabii ki de o temel hamle hemen merkezde teğetliğin oluştuğu yeri birleştirmek ve oradaki açının 90 derece olduğunu göstermek. İkinci temel hamlemiz nokta ve çember sorularında hep yaptığımız verilen noktayla merkezi birleştirmek. Daha sonra bu PO arasındaki P ve O noktaları arasındaki uzaklığı bulmak. Yine uzaklığı bulurken bakın iki nokta arasındaki uzaklık formülünden faydalanıyorum. Eksi 9, eksi 3, eksi 12 oldu. İşte onu 12'nin karesi olarak da yazabilirim. Eksi 2, 7, eksi 9 yani 9'un karesi oldu. Buradan anladım ki P ve O noktaları arasındaki uzaklık 15 birimmiş. Ha bunu isterseniz R'nin 9 olduğunu biliyorduk. İşte buraya kadar kısım 9 birim, burası 6 birim diye de yazabilirsiniz. Ya da buranın tamamı 15 birim şeklinde de yazabilirsiniz. Peki OT arasındaki mesafe zaten yarıçap uzunluğumuza eşitti. 9'a eşitti. İşte o teğet parçasının uzunluğunu bulmak için içine boyadığım, taradığım üçgende bir Pisagor bağıntısından faydalanarak rahatlıkla sonuca giderim. 15 birim, 9 birim. Anladım ki PT uzunluğu 12 birime eşitmiş.
O soruya geçmeden aklıma aslında şöyle bir soru da geldi. Bakın şöyle bir şey de bizim karşımıza getirilebilir ki getirilse çok da güzel olur. Şu noktanın koordinatları sorulabilir. Yani onu da nasıl ifade edebiliriz? Aslında şöyle bir şey diyebilirim. İşte bu çemberin P noktasına en yakın noktasının koordinatlarını bulunuz. Cümleyi tekrarlayayım, bir yandan da düşünüyorum hatalı bir şey sormayayım diye. Bu çemberin bu noktaya en yakın noktası ki yani en yakın nokta bu çizime göre bu nokta, bu noktanın koordinatlarını bulunuz. Evet, güzel de soru olurmuş. Peki oraya nasıl gidebilirdim? İşte P noktası, şu noktaya S noktası diyelim. P, S ve O doğrusal 3 nokta aynı doğrunun üzerinde yer alıyorlar. Hani şu aralardaki uzunlukları belirledik ya, 6 birim, 9 birim. Hatırlatayım, şöyle bir şeyden bahsedebiliyorduk. Kaç birimde kaç artmış şeklinde. İşte burası P noktası olsun. Eksi 9'a eksi 2. Şurası O noktası 3'e 7. Aralarda bir yerde şöyle bir S noktası varmış. Burası 6 birim uzunluğunda, burası 9 birim uzunluğunda. Onları da olduğu gibi yazayım hadi. 6 birim, 9 birim. Şöyle bir kıyaslama yaparak S'nin koordinatlarına ulaşabiliriz. İşte eksi 9'dan 3'e 12 artmış. İşte 15 birimlik yolda 12 arttıysa 6 birimlik yolda kaç artmış diyerek S'nin apsisini benzer şekilde 15 birimlik yolda eksi 2'den 7'ye. Şimdi hani bu soruyu doğaçlama yazdığımız için çok kesirli gelir, uğraşmak istemedim. Ama öyle de bir soru ben yakın zamanda oluşturayım, paylaşalım. Yandaki soruya geçtim. 6. soruda da bu sefer denilmiş ki bilmem ne noktası çemberinin iç bölgesinde yer alıyormuş. İç bölgesinde. Güzel, hatırlayalım. İç bölgede nasıl bir yorum yapabiliyorduk? Şöyle bir çemberimiz olsun. Burası bunun merkezi olsun. P noktası bu çemberin içinde herhangi bir yerde. Sembolik olarak çemberin içinde bir yere P noktasını yerleştirdim. Yapmamız gereken yorum şuydu. Her zamanki gibi bakın bu ikisini birleştirdim. O ve P arasındaki uzunluğun yarıçaptan büyük mü küçük mü olduğunu yorumlamamı bekliyorlar. Şekilden de anlaşılacağı üzere O ve P noktaları arasındaki uzaklık yarıçap uzunluğundan daha küçüktür. Peki O'nun koordinatları yani merkezin koordinatları belli mi? Denkleme bakıp hızlıca belirleyebilirim. Alışmışızdır artık. Eksi d bölü 2, eksi e bölü 2 formüllerinden faydalandım. Merkezin koordinatlarını belirledim. Eksi 3'e 2'ymiş. P'nin koordinatları zaten soruda verilmişti. Eksi 2 ile 1'di. Yine O ve P noktaları arasındaki uzaklığı iki nokta arasındaki uzaklık formülünden hesaplayacağım. 1'in karesi 1'in karesi burası kök 2 geldi. İşlemi hızlı yaptım, bir kontrol edeyim. 1, 1. Evet. Kök 2 küçükmüş R'den. Peki R'yi de ifade edelim. Kök 2 küçükmüş R. R'yi de 1 bölü 2 çarpı karekök içerisinde d kare kare 4F formülüyle bulabiliyorduk. D kare E kare eksi 4F.
2'yi karşıya yollayayım. 2 kök 2 küçükmüş. Karekök içerisinde 52 eksi 4 tane m'den. Bu 8 oldu. Bu 52 eksi 4m'ye döndü. 4m'yi bu tarafa attım. 8'i karşıya yolladım. M'nin 11'den daha küçük değerler alması gerektiğini buldum. İşte m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri de 10'dur diyebiliriz. 7. soru. Bu sefer de bu çemberi içindeki P 5,0 noktasından çizilen, yani oradan geçen en kısa kirişin uzunluğu nedir diye sorulmuş. En kısa kiriş, videonun başında bahsetmiştim. Bir kere daha tekrarlayalım. En kısa kiriş olma koşulu şudur. Şurası çemberimizin merkezi olsun. Diyelim ki işte buradan bir P noktası olsun. Tabii ki P'den geçecek bir sürü bir sürü bir sürü kiriş oluşturabilirim. Ama P'den geçen en kısa kirişten bahsedeceksem şayet o kirişin de şu olduğunu düşünürsem O ile P'yi birleştirdiğim zaman buranın dik olmasıydı. Koşul buydu. En kısa kiriş olabilmesi için o P ile O'yu birleştirdiğim zaman arada dik açının oluşmasıydı. Peki çemberin merkezinin koordinatları 2'ye 4 denklemine baktım, anladım. Eşittir R kareydi. Yarıçap uzunluğunun 13 birim olduğunu gördüm. P'nin koordinatları 5'e 0 ve her soruda olduğu gibi öncelik O ve P noktaları arasındaki uzaklığı bulmak ve bunu yaparken de yine iki nokta arasındaki uzaklıktan faydalanacağım. 2 eksi 5, 4 eksi 0, 9, 16, 25. OP'nin 5 birim olduğunu buldum. İki nokta arası uzaklık yaptım. İşte burası 5 birimse yarıçap uzunluğumda 13 birimdi. Bu normal çember sorularında da çemberdeki yapacağımız temel hamlelerden biri merkezle çemberin üzerindeki noktaları birleştirmektir. İster bunu ister bunu fark etmez ki zaten burada oluşturduğum o OKL üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu da dikkatinizi çekmiştir. Tabii ki bu birleştirmeyi yaptım. Merkezden yola çıkarak çember üzerindeki herhangi bir noktayla yaptığım her birleştirmede aslında o uzunlukların yarıçapa eşit olduğunu unutmayacağız. Ve şuradaki dik üçgende küçücük bir Pisagor uygulamasıyla KP uzunluğunun 12 birim, benzer şekilde PL'nin de 12 birim olduğunu gördüm. Dolayısıyla KL uzunluğu, yani o en kısa kirişin uzunluğunun 24 birim olduğunu söyleyebilirim. İşte böyle gençler, bir çemberde herhangi bir noktayı kıyaslarken nokta çemberin dışında mı, üzerinde mi, içinde mi? Dışındaysa üzerindeki o nokta, dışındaysa dıştaki noktadan çizilen teğet parçasının uzunluğu sorulabilir. Aradaki o noktayla çember arasındaki en uzak, en yakın mesafe nedir sorulabilir. Üzerindeki noktadan çizilen teğet sorulabilir. İçinde, dışında, üzerinde fark etmez. Hep o bahsedilen noktayla siz çemberin merkezinin birleştirin. O noktayla merkez arasındaki uzaklığı bulun ve o uzaklığın yarıçaplı olan ilişkisini kontrol edin. O sayede bir nokta içte mi, üzerinde mi, dışında mı anlarsınız. Zaten üzerinde kelimesiyle de ilgili birkaç soru çözdük. Üzerinde rastgele bir kavram, rastgele kullanılan bir kelime değil. Madem üzerinde, o noktanın koordinatları çemberin denklemini sağlayacaktır.
İşte böyle hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.